Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle piyasa hakkında konuşacağız. dört tane de altcoin'in analizini yapacağız. Hemen videoya başlayalım. Açıklamadaki Telegram sohbet grubumuza gelmeyi unutmayın. Kanala da abone olursanız çok sevinirim. Haydi başlayalım. Dostlar, ilk olarak Bitcoin'e bir kısaca bakalım. Bitcoin'de dostlarım benim en önemsediğim bölge elli yedi bin sekiz yüz bölgesi. elli yedi bin sekiz yüz bölgesinin altında bir kapanış yapmadığımız sürece ben sıkıntılı bir süreç önümüzde görmüyorum. Şimdi Trump'ın da biliyorsunuz ki anketlerde son Elon Musk'la yaptığı mitingden sonra yükselmesi aslında bizler için güzel bir piyasanın yakında oluşabileceğini e, bizlere söylüyor. Bu arada canlı olarak da arkama pump geldi. Bir anda yüzde beşten yüzde on altıya çıktı. E, ona da bir gözüm kaymadı değil. Elimizde tuttuğumuz coinlerden bir tanesi. E, şimdi dostlar Bitcoin tarafında elli yedi bin sekiz yüz dolar bölgesi çok önemli. Burada da bir trend teması gelecek ki ben işlem almayı düşünüyorum. Eğer bakın elli yedi elli sekiz bölgesi gelirse ben oradan işte elli altı bin dolarlara stop koymak kaydıyla bir long yönlü işlem almayı düşünüyorum. Fakat bizim Bitcoin tarafında düşen trendi kırmamız için bakın bu bölgenin kırılımının gelmesi lazım. Bu bölgenin kırılımı da yaklaşık bizler için altmış sekiz bin dolar bölgesi olarak gerçekleşiyor, önümüze geliyor. elli sekiz bin, pardon altmış sekiz bin dolar bölgesinin üzerinde bir kalıcılık sağlarsak ardından yeni bir A T H konuşabiliriz ki ben yeni bir A T H bekliyorum. Kasım'ın sonunda Aralık gibi büyük ihtimalle Bitcoin seksen bin dolarları görecektir diye düşünüyorum dostlarım. Bu tabii ki de Amerika'daki Merkez Bankası'nın da para basmasıyla birlikte yüz bin dolarlara kadar büyük ihtimalle gidecektir diye düşünüyorum. iki bin yirmi dördün sonunda, iki bin yirmi birin pardon iki bin yirmi beşin de başında. Bitcoin tarafında söyleyeceklerim bu kadardı. Hemen şimdi altcoin'lerimize geçelim. İlk olarak Optimizm'e bakalım dostlar. Optimizm tarafında bakın iki dolar bölgesinde minör bir direnç bölgemiz var. Bu direnç bölgesini kırmamız gerekiyor. Burada çok ciddi satıcılar olduğu için fiyat daha bakın bu bölgeye geliyor bir doksan dokuz. Burada da görmüş olduğunuz gibi bir doksan beş daha gelemeden red diyor. Optimizmin ben bir sonraki iki dolar bölgesini denemesiyle birlikte burada kırılım bekliyorum. Ardından da iki kırklara doğru bir hedef fiyatım var dostlar. Eğer iki dolar bölgesi kırılırsa iki nokta kırk dolar bölgesini konuşabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi basit bir trend çizgisi çektiğimizde de burada trend çizgisi bizlere bu coin'in fiyatlamasının şu anda güzel bir şekilde tutunduğunu gösteriyor. Optimizm tarafında da kaybetmememiz gereken bölgenin kendi şahsi fikrim bir otuz bölgesi olduğunu düşünüyorum. bir otuz bölgesini kaybetmesi maalesef bize yeni bir low getirebilir. Bu da çok tehlikeli olacaktır diye düşünüyorum. Fakat ben biliyorsunuz ki artık kriptoda yükseliş aylarını girmemiz nedeniyle e, aynı zamanda da Trump'ın seçilmesiyle birlikte ki bence Kamala seçilse bile piyasada bir yükseliş olacaktır. Fakat bu İsrail-İran olaylarına dikkat etmekte fayda var. Hani tabii ki de burada teknik analiz falan yapıyoruz fakat işte çok büyük bir savaş durumunda burada direkt bir yirmileri bile görebiliriz. Dikkatli olmakta fayda var. Ee, şimdi aslında kripto paralar tarafında sıkıntılı olduğumuz süreçler ne biliyor musunuz? Burada çok sert düştüğümüz için bakın çok fazla direnç bölgeleri var. Yani burada işte iki dolar bölgesi direnç, iki kırk direnç, üç direnç, üç yetmiş direnç. Yani piyasanın çok hızlı ve sert bir şekilde yükselmesi lazım ki biz artık şu dirençleri bir an önce kıralım ve de insanları malsız bırakacak şekilde piyasanın yükselmesiyle birlikte küçük yatırımcının oyuna dahil de olmaması bence çok önemli. Hemen bir sonraki coin'imize geçelim. Dostlar, AVAX'ın da grafiği bence mükemmel duruyor. Yani ben AVAX'ın grafiğini beğeniyorum. Burada da yani trendleri birleştirirsek bizlere e, görmüş olduğunuz gibi güzel bir trend önümüze çıkıyor. Burada düşen kamamız vardı. Düşen kamamızı bakın kırdıktan sonra da güzel bir fiyatlama yaptık. Ardından da buradaki yükselen trend yapısına tekrardan bir temas geldi ve fiyatımız tekrardan yirmi altı dolar bölgesine doğru bir fiyatlama yaptı. Keşke AVAX bakın bu bölgede otuz bir değil de şöyle otuz iki buçuk otuz üçleri görseydi, e, o zaman kırk dolar bölgesini konuşabilirdik. Fakat otuz iki dolar bölgesinde dostlarım, otuz iki otuz üç dolar bölgesinde ciddi bir likidite var. Yani bu fiyatın e, buradan hacimli bir kırılım gelmesi lazım. Yoksa bu buraya gelir, ardından da tekrardan düşer. Fakat böyle bir senaryo olursa e, örnek veriyorum, geldi buradan işte otuz dört, tekrardan hop yirmi sekiz, bu trend temasında işleme girip ardından kırk dolara kadar da bu pozu tutacağımı ben sizlere söylemek isterim ki ben AVAX'ı e, beğeniyorum. Benim minimum AVAX'ta hedefim yüz doları tekrardan görmesi yönünde. Bu da ortalama dört x'lik bir kar verecektir diye düşünüyorum bizlere. Ee, burada AVAX tarafında konuşmamız gereken bölge otuz üç, kırk, elli ardından da altmış bölgesi. Yani dediğim gibi Optimizm tarafında aynı şekilde de bu AVAX tarafında da dirençlerin çok sık olduğu bölgelerdeyiz. E, piyasada şu an havuz aslında küçük. Buraları kırmamız için likitte girmesi gerekiyor. Likitte girdikten sonra belki de buradaki direnç bölgelerini bir ay içerisinde hemen tak tak diye kırıp altmış dolar bölgesine gideceğiz dostlar. Şimdi F E T'e bakalım. F E T'de biliyorsunuz güzel bir analiz yapmıştık. Bu analizi de Twitter'da paylaştım sizlere. bir seksen bölgesi demiştim. Ya bir seksen gelmedi. Burada bir yetmiş beş geldi. Bu analizi de artık ben yani, e, yanıldım olaraktan saymıyorum. Bence bu analiz gayet de güzel tuttu. Yani milimetrik bir şekilde tutmasına gerek yok diye düşünüyorum. E, şimdi burada bu trendleri birleştirdiğimizde bize başka bir görünüm veriyor. Sonra bu trendleri birleştirdiğimizde başka bir görünüm veriyor. Fakat, e, ben burada bakın bir, iki, burada üçüncü temasta tekrardan bir tepki alacağını düşünüyorum. Burada tepki aldıktan sonra tekrardan bir seksen beş bölgesine, ardından da dostlarım iki dolar bölgelerine doğru bir fiyatlama yapacaktır diye düşünüyorum. Yani kriptoda bakın price action'dan daha ziyade bence basit analizler daha iyi çalışıyor. Bunu da söyleyeyim. Şimdi fetch tarafına ne demiştik? Eskiden baktığımızda bir seksen bölgesi eskiden çok mükemmel bir destek, ardından da direnç olarak çalışmış bir bölge. Hatta şu anda da o kadar satıcılı bir bölge ki bir yetmiş beş civarından red yedi. O yüzden bu bölgedeki likiditeleri almış değiliz. Yani şu mumun, bakın şu mumun likiditelerini almış değiliz. Aynı zamanda bakın burada da imbalance olduğundan dolayı, e, bu bölge çok ciddi bir direnç bölgesi. Yani F E T'in iki dolarları bence bir seksen beş değil, e, iki dolarları kırması lazım ki biz burada artık iki buçuk üç dolar bölgesini konuşalım. Fakat piyasada böyle bir pump geldiğinde <clears throat> çok özür diliyorum. Pump geldiğinde ilk giden coinlerden bir tanesi Fetch oluyor dostlar. Bu yüzden piyasada olası bir pump geldiğinde ben Fetch'in direkt olaraktan A T H'e kalkacağını düşünüyorum. Yani şu dönemi unutmayın. Bakın burada, e, yaklaşık olaraktan dört x atmıştık biz Fetch'te. Bir ay bile sürmemişti yani neredeyse. Bir ay gibi bir sürede dört x attık. Yani bir ay gibi bir, bir sürede tekrardan buradan dört x atarsak ki tabii ki de havuz daha artık zor ama zaten inanılmaz noktalara geliyor. Yani burada önemli olan dostlarım fiyatın bizim için, e, yavaş yavaş artık dirençlerin üzerinde kalıcı hale gelip o direnç bölgelerini desteğe dönüştürmesidir. Bakalım bu bölge bizim için bir destek bölgesi olmuş mu? Eğer bu bölgeden güzel bir şekilde yukarı yönlü bir fiyat alırsak ki şu anda piyasaya baktığımızda Fetch tarafında ben gayet olumlu düşünüyorum. Çünkü güzel tepki alıyor. Evet, yeri geliyor iyi düşüyor ama güzel de tepki alıyor. Bu coinler dostlar her zaman sağlam coinlerdir. İyi tepki alan coinler iyi gidecektir. Bunu da belirteyim. Hemen Solana'ya geçelim. Dostlar Solana tarafına baktığımızda ise bir yirmi beş bölgesi, pardon yüz yirmi beş dolar bölgesi bizim için önemli bir destek görevi olarak çalışıyor. Bakın zaten e, burada yüz yirmi dolar bölgesinin bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yani sayısız kez destek olarak çalıştığını gözlemleyebiliyoruz. Zaten Solana traderların en çok trade ettiği coinlerden bir tanesidir. Çünkü price action tarafında, temel destek direnç tarafında, yani aklınıza artık analizle ilgili ne geliyorsa çok güzel çalıştığını söyleyebilirim sizlere. Burada benim ilk beklediğim bölge bir altmış bölgesi. Ha ben şu değilim. bir altmış bölgesini burada kazanınca long işlem alırım gibi bir şey söylemiyorum. Çünkü piyasa hala bence çok manipülatif gidiyor. Yani o yüzden burada ben eğer işlem açacaksam nereden açarım diye soruyorsanız ben buradan işlem açarsam dostlar yüz yirmi dolar bölgesine doğru bir fiyatlama gelirse oralardan bir poz açabilirim. yüz yirmi dolar bölgesi karşımıza çıkan ilk destek, ardından da yüz altmış bölgesi ve asıl güçlü direnç bölgemizde dostlar hani artık Solana'nın yüz seksen dokuz yüz doksan dolar bölgesinin kırılımıyla eski A T H bölgesinin bile kırılımını konuşabiliriz. Eski A T H bölgesi de yanlış hatırlamıyorsam iki yüz yetmiş dolar mıydı? iki yüz altmış dolar civarındaymış. Bu bölgelere doğru bir fiyatlama görebiliriz. iki bin yirmi dördün sonunda Solana tarafında A T H'ı konuşabiliriz dostlar. Bunu da sizlere belirteyim. Bence bu grafik yani mükemmel bir grafik. Solana'nın grafiği çok sağlam duruyor. Ben bu grafiğin sert bir şekilde yukarı yönlü kırılımını aslında bekliyorum. Sadece hani e, burada bir red yiyebilir. yüz seksen dört yüz seksen beş dolar bölgesinden bir red yiyebilir. E, bu da çok önemli değil bizler için. Çünkü hem burada direnç olarak çalışmış bölgeleri görüyoruz, hem de buradan basit bir çizgi çektiğimizde dostlar üçüncü temas gelebilir diye düşünüyorum. E, yani bakın hani buradaki çizgiler gerçekten önemli. İşte mesela e, şu çizgiyi aldın, şu çizgiyi birleştirdin. Şuradan işlem aldığını düşün.
Yani deli kar bırakıyor. Bazı insanlar hani bu çizgileri önemsemiyor ama inanın ben price, price action'a iki yıldır çalışan bir insanım ve bu çizgiler <laughs> bence daha güzel çalışıyor. Kripto tarafında, Forex tarafında hiçbir şekilde tabii bu çizgiler çalışmıyor dostlar. Bunu da belirteyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Herkese mutlu hafta sonları dilerim.